Seçilmiş iradeyi yok sayamazsınız. Kartal işçileri buna izin vermeyecek. Anca 2-3 ay atanırsınız, seçim günü geliriz. Geliriz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben şimdi sözü çok uzatmayacağım. Hepimizi seçen Kartal işçilerine, bizimle birlikte yol alan Kartal işçilerine bin selam olsun. Yanlarındayız, yanlarında olmaya devam edeceğiz. Şube yönetimi olarak bizi seçtiler. Tepeden inme atama yapamazsınız. Yaptınız mı? Yaptınız. Siz kaybedeceksiniz. Nedir bu sendikal bürokrasi? Nedir? Nasıl açıklıyorsunuz bunu? Şube yönetimine bilgi vermeden, şube yöneticileriyle istişare etmeden, Ankara'ya gidip pazarlıklar yapan iki kişiye, üç kişiye, beş kişiye Kartal işçilerinin haklarını teslim edemezsiniz. Kabul etmiyoruz. Seçilmiş iradeyi yok sayamazsınız.